Bir saniye dışarı çıkayım. Bir saniye. Evet Murat Bey şimdi dinliyor. Evet, evet, evet. Yok sadece bir araç değişecek. Evet. Kontrol isteriz tabii. 63. Ama düşabı yapalım. Efendim, fatura Tamam, olur, olur. Abi bu Gülsel. <laughs> tamam, beni gelmeden önce ararsan... Gelmeden önce ararsan... Olur. Halis Bey niye dışarı çıkıyorsun telefon görüşmesi için ya? Çekmiyor, telefon çekmiyor. Nasıl çekmiyor ya? Telefon çekmiyor. Allah Allah dağda bayırda tünelde çekiyor diye reklam yapıyor. Herkesi çekmiyor burada. Dağda bayırda çekiyor diye reklam yapıyor bunlar. Bahçelerden merkez çekti. Allah Allah bu ne Ceklamı <laughs> eziyet <gülüyor> ya bu ne, ne biçim firma böyle ya. Bu ne biçim firma böyle ya. İlgilen, ilgilenmiyorlar mı? Kesinlikle ilgilenmiyorlar. Hatta içeri geçelim bir zaten çekmediğini gösterelim. Şuradan. Siz bu şikayeti ilettiniz mi operatöre? defalarca ilettik. işte. iki dişe biraz sonra biraz daha ileri gidersen tek dişe düşecek bu. İlk hat Vodafone'dur. Allah Allah. Daha da bayırda çekiyor diye bir de reklam yapıyorlar ya. Ben de şu hatta Şu an tek dişe düştü. Şu anda çekmiyor. Yani he, görüşme kaliteniz hiç... çok düşük ha? He? Çok oldu. düşük. Hatta çekmiyor. Görüşemiyorsun. He, onun için mi dışarı çıktınız siz? Evet. He, gö telefon görüşmesi yapmak için dışarı çıkıyorsun ha? Vay vay vay. Allah Allah. Evet. <laughs> ne enteres? Siz de mi öyle düşünüyorsunuz Bekir Bey? Evet. Ne de ki Türksel ya benim bir güzel çekiyor. bir reklam dinlediniz. buyurun. Türksel çekiyor. Bence bunu hemen en yakın zamanda etkili ve yetkili kişiye iletmek lazım. Bence de. İletmediniz mi? Defalarca ilettik. Hatta şu anda sıfırladı. Hiç çekmiyor. Biz zaten bakabilirsiniz. Bak Allah Allah ya. Bu şimdi bahçeleri şehrin göbeğinde çekmiyor. İstanbul'un merkezinde çekmiyor. Enteresan. Peki yetkililer ne diyor? Defalarca düzelteceklerini söylediler ama bir türlü daha düzelmedi. Tarih 2014-2012'den bu tarafa, Vodafone'da bu sıkıntı yaşanıyor. Hmm. Bunu yetkililere iletelim iletelim. Tekrardan ileteceğiz. O nedenle dolayı Vodafone'u şirket olarak bırakmayı düşünüyoruz.